İnegöl Belediyesi Meclis Salonu'nda itfaiye erlerini ilk yardım konusunda bilgilendirmek amacıyla bir program düzenlendi. Programa katılan Belediye Başkanı Alinur Aktaş da itfaiye erlerinin program sonunda sınava tabi tutulacağını, sınav sonrasında başarılı olanlara ise sertifika verileceğini söyledi. İtfaiye erlerini ilk yardım konusunda bilgilendirmek amacıyla Belediye Meclis Salonu'nda program düzenlendi. Programa Belediye Başkanı Alinur Aktaş da katıldı.
Karışımdır. Öyle karbonat falan onu buluncaya kadar bir an önce o kaybettiği sıvı ayranla maden suyu, sodayı karıştırdığımız zaman içebildiği kadar yavaş yavaş onu içmeye çalışsın.
İshal için de aynı zaten. Yani vücudun bütün su aslında su, yani aklınızda olsun, bir litre ayrana işte bir verirseniz gider.
Bütün sıvı kayıplarını şeyde
Eğer yoğun bir maç falan yapacaksanız, futboldur bilmem ne yapacaksınız. Arada eğer bir an önce kendimi toparlayayım diyorsanız sodayla maden suyunu karıştırın. Bir an önce kendinizi toparlamış olun.
Programda konuşan Belediye Başkanı Alinur Aktaş ilk yardımın önemine değindi. Aktaş yapılan 16 saatlik ilk yardım programından sonra itfaiye erlerine sınav yapılacağını, başarılı olanlara da sertifika verileceğini söyledi.
İnegöl Belediyesi olarak birçok alanda eğitim faaliyetlerini çok önemsiyoruz ve ciddi eğitim faaliyetleri yapıyoruz biliyorsunuz. Tabii bizim çok özel önemsediğimiz, çok değer verdiğimiz birimlerimizden bir tanesi de itfaiye teşkilatı. İddialı bir şekilde söylüyorum, itfaiye teşkilatı dönemimizde en güçlü haline gelmeye başladı. En iyi dönemini, en güçlü dönemini yaşıyor. Onu özellikle söylemek istiyorum ama hala eksiklerimiz var. Yapmamız gerekenler var. Bu yıl içerisinde gerek eğitim, gerekse de yatırımla alakalı bazı çalışmalarımız olacak. Yine birçok büyükşehir belediyesinde olmayan yeni merdivenli aracımızla beraber araç ve ekipman noktasında ciddi bir kıvama geleceğiz. Yine bir itfaiye noktası oluşturacağız Fen İşleri Müdürlüğümüz aracılığıyla. Veya itfaiye teşkilatları tabiri yerindeyse itfaiyeler yatma yerleri gibi bir algılama söz konusu ki bunu değiştirmek adına çok ciddi mücadele veriyoruz. Ben tabii ki hem hali hazırda çalışan hem de aramıza yeni katılan arkadaşlara özellikle söylemek istiyorum. Hiçbir itfaiye arkadaşımın pasif kalmasını, kesinlikle olaylarda geri durmasını istemiyorum. Herkes çok canlı ve heyecanlı olmak zorunda. Olmak zorunda. Bunu özellikle üzerine basa basa söylüyorum. Ve lütfen gerek daire müdürünüzün gerekse de bu noktadaki tecrübeli arkadaşlarınızın söylem ve uyarılarını lütfen dikkate alınız ve ona göre hareket ediniz.
Tabii biz itfaiye teşkilatını sadece yangınlara müdahale eden bir yer olarak görmüyoruz. Ama itfaiye biriminde istihdam edilen arkadaşlarımızın da diğer konularda da müdahil olabilmesi için gerekli eğitimlerden geçmesi gerektiğini biliyoruz. Ve işte bu yüzden de gerek sabah sporlarınız, gerekse de daha önce yaptığınız tatbikatlar, gerekse de şu an aldığınız ilk yardımla alakalı eğitim bunların birer parçası. Daha önce de işte intiharı düşünen kişiyi kurtarmak adına yapılan çalışma veyahut trafik kazası geçirmiş birine yapılacak müdahale. Ama bu noktada konuştuklarımızın tamamı insan sağlığıyla alakalı olduğu için belki de en önemli konulardan bir tanesi ilk yardım. Ben o yüzden sizlerden bu konuda hassasiyetle takip etmenizi, bu dersi hassasiyetle takip etmenizi istiyorum. Zaten bir süredir eğitim devam ediyor. Ve size verilecek olan kitapçıklar da sizin başvuru noktanız olacak ve lütfen onu her zaman bir kaynak olarak elinizin altında bulundurun ve oraya bakın. Çok önemli. İnsan canı çok önemli ve dakikaların, hatta saniyelerin burada çok büyük önemi olduğunu biliyoruz.